Ee, yanımda Eren var. Hoş geldin Eren. İyiyim. Ee, dur birazcık sesini yükselteyim. Senin. Tamam. Ee, bugün arkadaşlar Dead by Daylight oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ee, yine Eren'le kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ben bir evin içindeyim şu an. Ee, jeneratör yapıyorum. Kanka ben daha evin içinden çıkmadım. Bir şunu bitireyim. He. <laughs> Ama hangi eve? Kanka Allah. Bana geliyor galiba. Oğlum her videoya geçtiğimizde değişik bir şey geliyor lan. Bak jeneratör yapıyorum, gördün mü beni? Tamam kurtaracağım seni, bir dakika jeneratör yapayım. Oha. Adam birisine astığında jeneratör patlıyor. Deme deme bekle. Ben geliyorum sana doğru. Ee, Allah dibimden geçti. Tamam ben diğerine gidiyorum. Kanka oradan kaçsan. Hem beni de görmedi az önce. Dikkat et. Ha, gördüm ben evin içinde. Senin arkandan mı? Benim de yanımda.
Kanka çok düşmemeye çalış. Birazcık pusarak oyna. Dibinde mi? Gel gel gel. Beni takip et, beni takip et. Benle gel. Gel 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 gel. Gel şuraya pus. Ne oldu lan? Kanka def et şunları. Kanka bir daha yakalanırsan eğer ölüyorsun diye biliyorum. Yüksek ihtimal. Ha bir tane yaptılar. Oo. Kanka sen pus biraz. Eski yerde pus. Geldi yine. Geldi buralarda. Ben de geliyorum eski yere. Geldi burada bir yerde. Geldi. <laughs> Vallahi kel. Yok, katil de olabiliyoruz. Sen dur kanka, ben yapıp geleyim. Sen de yardıma gelsene kanka, biraz daha hızlı yapalım. Ama patlatmamaya çalış. Kanka dur dur, yapma yapma yapma, asacak adam, patlayacak bir de. Gel gidelim biz buradan. Bir tane daha yaptılar. Aynen. Astı adamı. Kanka kutuyu boş ver. Bizim jeneratör yapmamız lazım. Neredesin sen? R iki ile hiçbir şey yapamıyoruz.
Ya. Tamam. Kanka jeneratör görebiliyor musun? Lan. Gel gel yardım edelim adama. Diğer tarafına geç sen de. Tamam tamam. Geldi kaç. Geldi kaç. Kaç kaç. Kaç kanka kaç. Tamam saklan bir yere. Kaç oradan. Gel. Kanka toplansan. Benim arkamdan geliyor. Gittim. Kanka beni astı, saklan saklan böyle çimenlerin içine falan gir. Senin yanına geliyor. Asarsa öldün. Tamam. Hadi bay bay. Tamam. Hadi bay bay. E, ben de öldüm. Ben de öldüm zaten. Tamam kanka al sen deneme moduna. Olmaz olmaz.
Arkadaşlar galiba kaybettik. Eren'in sesi size nasıl geldi bilmiyorum ama ee, tam ses ayarlayamama problemimiz var. Allah soktu. Ölürsem arkadaşlar video bitiyor zaten. Öleceğim, az bir zamanım kaldı hissediyorum. Evet. Umre olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yok olduk. Eren gitmeseydi kapatmak zorunda kaldı arkadaşlar. Gitmeseydi bir el daha oynardık ama şimdi tek başıma sarmayacağını düşünüyorum. O yüzden bu video böyle olsun diyeceğim de şimdi kaç dakika oldu onu da bilemiyorum, bir on on beş dakika falan oldu galiba. Ee, bu video böyle olsun arkadaşlar, kısa bir video olsun. Ee, diğer Dead by Daylight videolarında daha uzun çekerim, çekmeye çalışırım. Ee, videolarda da yankı falan çıkıyor, onu fark ettim. Yani videodan videoya değişiyor ama onu düzeltmeye çalışıyorum arkadaşlar, uğraşıyorum ama ne kadar başarılı olurum bilemem. Yine de düzeltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.